Vekili Gülcan Kış.
Sayın Başkan, bir kentin kalbi bazen tarihle, bazen toprakla, bazen de insanın emeğiyle, sevgisiyle atar. İşte o kent Mersin'dir. Mersin'in kalbi bu hafta sonu Tarsus'ta atacak. Yüzyılların mirasını, bereketli toprakların kokusunu ve Akdeniz'in neşesini bir araya getiren Uluslararası Tarsus Festivali 7 Kasım'da kapılarını açıyor. Adı festival, özü birliktir. Sloganı toprakta tarih, sofrada tat, sokakta neşedir. Mersin'de tarih toprakta değil, sofrada yaşar. Neşe şarkılarda değil, insanların gözlerinde ışıldar. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen festival, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'in öncülüğünde kentin kültürünü, üretimini ve dayanışmasını dünyaya tanıtıyor. Siz de bu hafta sonu yönünüzü Tarsus'a çevirin. Tarihin izinde, toprağın bereketinde, neşenin tam ortasında buluşalım. Bu bir festival değil, güzel Mersin'imizin hikayesi. Siz